Mother السلطان عبد المجيد Mazid, a year before the Dolma Palace, and is تم اكتماله قبل فتح بعام واحد باسم الوالدة السلطانة باسم عالم والدة السلطان عبد المجيد، حيث يعتبر تحفة معمارية مع المآذن النحيلة والأنيقة على طراز الأعمدة القوميدية. Şimdi burada. Kolya da da. He? Şunu görüyor. Biz. Bakalım. Geliriz. Geliriz. <Sessizlik> Geliriz. Merkez Sarayı Osmanlı Devleti'nin de en üstü lezzetlerini kırdığı yapılar olan sarayların muhteşem bir örneğidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun yıllar bayitaht olarak kullandığı Dolmabahçe Sarayı'nın 285 odası, 44 salonu, 284 metre mermer cephesi ve 600 metre kürsü vardır. İç dekorasyonundaki 404